Bağlar uyandıktan sonra Mayıs sonu Haziran ayının başına kadar vejetatif aksamın maksimum hızla gelişmesi gerekmektedir.
Vega Amino'yu kullandığımızda süreklerin büyümesiyle birlikte üzümlere doğal bir gölgeleme oluşuyor. Doğal bir gölgeleme olduğunda üzümler yani gölgede kalınca tanelerin büyümesi, salkımların gelişmesi daha güzel oluyor.
Bu bağımızda don zararının da etkisiyle yıllardır sürekte ve vejetatif aksamdaki gelişmelerde hep gerileme, vejetatif aksamın gerilemesinden dolayı, gelişimin yavaşlamasından dolayı ürün kalitesinde kayıplar meydana gelmiştir.
Biz 5 yıl boyunca bu bağlarda sürgün yaptırmak için uğraştık ama bir türlü çözemedik.
Disper Vega Amino ve Disper Root uygulamalarıyla birlikte
Sürgünler uzamaya başladı. Bağların çoğunu biz kazmayı düşünüyoruz. Çünkü sürgün yapmadığından dolayı üzümler verimli olmuyordu.
sonuç itibariyle şu anda bağımızdaki rekolte miktarı önceki yılların aşağı yukarı salkım sayısı adedi olarak iki katı olup bu uygulamamızda sonucu başarılı olmuştur.
Vega Amino'yu kullanmadan önce salkımların adetleri birer kilo geliyorsa Vega Amino'yu kullandıktan sonra biraz pança kaçınca salkım adeti 1,5 kilo gelmeye başladı.
İhracata üzüm yetiştiren üreticilerimizin daha kaliteli, daha kolay üzüm satabilmeleri noktasında bizim işimize yarayan bir üründür.
İhracat firmalarının en çok korktuğu şudur. Salkım sıkışık olduğunda içine ilaç işlemeyince içindeki hastalığı göremezler. Ama salkım sıkışık olmadığında, bu şekilde olduğunda içindeki farklılığı, içindeki herhangi bir sıkıntı olup olmadığını gördükleri için daha çok bu tarz üzüm tercih ediyorlar yani.
Disper Vega Amino'nun kullanıldığı bağlarda üzümler ihracata daha uygundur.